Gel bakalım. Gel kaşıyım ben seni. Yat bakalım yat. Oh tamam. Neren kaşınıyor? Oran mı? Hemen kaşıyalım gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Yatsana ya. Tamam kaşıyacağım gel. Gel tam burasını kaşıyayım gel. Oh. Oh mis gibi değil mi? Hop. Al al bakalım ne yapacaksın al. Kaşıyayım mı? Gel. Gel kaşıyayım gel. Burasını mı kaşıyayım? Tamam oğlum gel. Kızım. İyi mi? Böyle iyi mi? Kafanı kaşıyalım mı azıcık? Kafanı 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 kafanı. Kafanı kaşıyayım azıcık senin. Bak. Al bakalım ne yapacaksın? Yenecek bir şey değil ki bu. Bak. Al bakalım. Gel kaşıyayım ben seni. Ayağını kaşıyayım böyle ayağını. Gel. Böyle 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 böyle. Al. Bak. Gel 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 gel. Oh mis gibi değil mi? Biri beni de böyle kaşısa ya. Hı? İyi geldi mi? Çok iyi geldi değil mi? Arkadaşlar bu sırt kaşıma aparatı. Ben kediden korktuğum için, dokunamadığım için komşumun kedisini böyle seviyorum. O da bayıldı buna ya. Hop. Bak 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 orasını burasını dönüyor bir de bak bak. Al bakalım. Yenecek bir şey değil ki bu. Hadi gel gel. Gel kaşıyım seni gel. Ters kaşıyınca sevmiyor bu. İlla böyle olacak. Bak nasıl hoşuna gitti, kuyruğunu sallıyor. Bak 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 bak. Tamam mı, yeter mi? Ha? Yeter mi, yapayım mı daha? Gel yat. Tamam yeter yeter. Gel biraz oyun oynayalım. Dur bir dakika bekle, gelme. Gelme dur. Dur gelme. Korkuyorum senden ya biliyorsun. Şimdi lazerle biraz oyun yapalım ona. Bak bak bak. Oo! <laughs> Bak bak burada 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 yakala. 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 Yakala bak burada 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 burada. Burada. Yakala. Gel. Gel bak burada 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 burada.